Hiç ibret alınsaydı tekerrür mü ederdi? Evet, bugün bölgemizde yaşadığımız büyük acılar tarihin tekrar etmesinden başka hiçbir şey değildir.
Ardından Orta Doğu'da yaşananlara değinen Başbakan Malazgirt Zaferi'ni örnek gösterdi.
Sultan Alparslan'ın, Sultan Melikşah'ın, Selahaddin Eyyubi'nin, Nureddin Zengi'nin, Sultan Kılıçarslan'ın orduları, dikkatinizi çekiyorum, sadece Türklerden oluşan ordular değillerdi. Bu ordularda evet Türkler vardı, Türk komutanlar vardı. Ama bu ordularda en az Türkler kadar kardeşleri olan Kürtler vardı, Araplar vardı, bölgenin diğer tüm halkları vardı.
Başbakan, Türkiye'nin dış politikasını eleştirenlere yine tarihle cevap verdi.
Eğer bundan 942 yıl önce Sultan Alparslan'a senin Halep'le, Şam'la, Kudüs'le, Kahire'yle ne işin var denilseydi, inanın Malazgirt Zaferi olmaz, Kayı boyu Söğüt'e gelemez, Orta Doğu kendisini toparlayamaz, tarihin tozlu sayfalarında kaybolur giderdi. Bugün de Türkiye Cumhuriyeti bu çatışmaların, bu kanlı mücadelenin, bu kardeş kavgasının içinde değildir. Türkiye Cumhuriyeti olarak sadece bu bölgenin birliği ve dirliği için mücadele veriyoruz.
Başbakan Erdoğan, Türkiye'nin izlediği dış politikanın takdirle karşılandığını söyledi.
İlkelerinden taviz vermeyen tutumuyla milyarların takdir hislerine mazhar olmuştur. Bu zorlu süreçte Türkiye düşman değil, yeni dostlar, samimi dostlar edinmiştir. Türkiye dik duruşuyla darbelere darbe, katliamlara katliam diyen cesur duruşuyla dünyaya hem demokrasi dersi hem de insanlık dersi vermiştir.
Başbakan, Suriye'ye müdahale ihtimalini de değerlendirdi.
Şu anda Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi iki ülkenin maalesef süreci tıkaması neticesinde karar alamıyor. Demek ki Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi şu anda iş yapamaz durumdadır. Dolayısıyla yüz binin öldürüldüğü bir Suriye'de artık bir burada ortak hareket etmenin kararına vardık. Yani bu bir gönüllüler koalisyonu olabilir ama burada artık bir adım atmanın zamanı gelmiştir. Çünkü burada ölümlerin durma zamanı gelmiştir.
Başbakan konuşmasının sonunda ise dua istedi.
Malazgirt Ovası'nda 26 Ağustos Cuma günü, Cuma namazının hemen ardından Sultan Alparslan şöyle dua etmişti. Ya Rabbi, seni kendime vekil yapıyor, azametin karşısında yüzümü yere sürüyor ve senin uğrunda mücadele veriyorum. Ey Allah'ım, niyetim halistir. Bana yardım et. Sözlerimde hilaf varsa beni kahret.
Evet, işte bu büyük dedelerimizin, ecdadımızın ettiği bu samimi duaların aynısını bugün milletçe bizler de ediyoruz.